Afyonu patlamak deyimi nereden gelmektedir? Aslında afyon patlamaz. Afyon bildiğiniz gibi bir keyif verici madde ve ilaç sanayinde kullanılan bir uyuşturucudur. Genel olarak Osmanlı İmparatorluğu döneminde afyon kullanımı çok yaygındı. Hatta bunun özel olarak içildiği, kullanıldığı diyelim mekanlar vardı. O dönemde afyona tiryak adı veriliyordu. Afyon kullananlara da tiryaki deniyordu. Afyon kullanımı o kadar çok yaygındı ki bunun özel olarak içildiği mekanlar vardı. Özellikle başkent İstanbul'da bunun için özel kıraathaneler vardı. Hatta bazen bu kıraathanelere gidilip kahve içmek istediğinizde size kahveden önce bir fincan afyon şurubu verirlerdi. Bu kadar yaygındı. Peki diyeceksiniz ki hani e, imparatorlukta padişah, sultan buna nasıl müsaade ediyordu? Aslında dördüncü Murat'a kadar hiçbir şey söylenmemiş. Yani isteyen istediği gibi kullanmış bunu. Ama dördüncü Murat buna yasak getirmiş. Neden derseniz, afyon kullananlar hiçbir zaman normal uyuşturucu ya da içki kullanan insanlar gibi taşkınlık yapmaz, sağa sola sataşmaz. Yani o afyonun insana verdiği uyuşukluk hali uzun bir süre devam ettiği için bunu kullanan insanlar da hiç kimseye, hiçbir şeye karışmazlarmış. Dolayısıyla toplumda herhangi bir e, arızaya, bir sıkıntıya neden olmazlarmış. Bunun için de yönetim kademelerine bununla ilgili hiçbir zaman şikayet gitmezmiş. Fakat dördüncü Murat döneminde bu artık öyle bir noktaya gelmiş ki dördüncü Murat afyonu yasaklamış. Peki yasaklanmadan önce afyonun kullanım biçimlerinden bir tanesi olan afyon patlatmak nasıl oluyordu? Ve nasıl oldu da bugün afyonu patlamamış deyim haline geldi? Şöyle oldu. Osmanlı İmparatorluğu'nda biliyorsunuz oruç tutmak mecburiydi. Yani sokakta herhangi bir yerde bir şey yeme içme yoktu. Orucunu yiyenler falakaya yatırılırdı. Peki bu tiryakiler ne yapıyordu? Bu tiryakiler, afyon tiryakileri sahurda bu afyonun macun haline getirilmiş biçimini mercimek büyüklüğünde küçük küçük toplar haline getirirlerdi. Bunları küçük sigara kağıtlarına sararlardı ve sahurda bunlardan üç tane, dört tane yutarlardı. Fakat yuttukları bu küçük mercimek tanesi kadarki topların birisi tek kat kağıt, birisi iki kat kağıt, birisi üç kat kağıt, birisi dört kat kağıt olmak üzere böyle kat kat şekilde birbirinden farklı bir biçimde yutuluyordu. Şimdi bu afyon midede mide asitiyle birleşince önce tek kat kağıtta olanlar eriyordu.
Bir süre sonra iki kat, bir süre sonra üç kat, bir süre sonra dört kat eriyordu. Böylece afyon tiryakisi gün boyunca e, bu tiryakiliğinden dolayı herhangi bir olumsuzluk, taşkınlık yapmıyordu. Yani keyifli halini sürdürüyordu. Ama bazen bu afyonu yutan kişi e, sabah kalktığı zaman bir aksilikten dolayı eğer midede o kağıt erimemiş ise o kişi biraz huysuz, aksi olabiliyordu. Hatta bundan fazla da dalgın olabiliyordu. Sorulan sorulara cevap veremiyordu. Algılama düzeyi düşüktü. İşte bu algılama düzeyi düşük, sorulan soruları yanlış anlayan ya da cevap vermeyen ya da e, insanlara biraz daha e, surata asık bakan kimseler için o zaman şöyle denirdi. Henüz afyonu patlamamış denirdi. İşte afyonu patlamak sözü buradan geliyor. Peki bunun Afyon ilimizde ne ilgisi var? Aslında Afyon ilinin adı Karahisar'dır. Bilirsiniz bugün Karahisar diye de bir ilçesi vardır Afyon'un. Fakat on altıncı yüzyıldan sonra Afyon'da, yani Karahisar'da afyon ekimi yaygınlaşmaya başlayınca Karahisar'ın başına bir afyon sözcüğü getirilmiş ve adı Afyonkarahisar olmuş. Osmanlı döneminde dördüncü Murat'tan sonra yasaklandığını söylediğimiz afyon gene de gizli gizli kullanılmaya başlamış. dördüncü Murat biliyorsunuz içkiye karşıydı ve toplumda bu içkiden kaynaklı ya da uyuşturucudan kaynaklı huzursuzluklara pek fazla tahammülü yoktu. O yüzden dördüncü Murat gelene kadar, tahta gelene kadar afyon yasaklanmamıştır. Serbesttir. Aleni bir şekilde satılmaktadır, sunulmaktadır, içilmektedir. Tıpkı bugünkü nargile gibi düşünelim bunu. Nasıl ki bir yerde nargile çok rahat içiyorsunuz, o zaman da afyon böyleydi. Fakat dördüncü Murat yasaklamıştır. Yasakladıktan sonra tabii yine gizli gizli içilmeye başlanmıştır. Bu ayrı bir konu. dördüncü Murat Bağdat seferine çıktığı zaman Hekimbaşı Emir Çelebi'nin afyon kullandığına dair bir e, bilgi padişahın, yani dördüncü Murat'ın kulağına gidiyor. dördüncü Murat inanmak istemiyor. Fakat Hekimbaşı'nın huzuruna çağırıyor ve onu soyunduruyor. Üstünden evet afyon toplarını buluyor. Macun halinde afyon buluyor. Ve dördüncü Murat biliyorsunuz biraz deli dolu bir adamdı. O afyonun hepsini hekimbaşına yediriyor. Hekimbaşı ertesi gün vefat ediyor.
dördüncü Murat'tan sonra tekrar afyon kullanımı eski haline dönüyor. Tabii çok e, yıllar sonra artık günümüzde biliyorsunuz afyon e, ekimi e, Birleşmiş Milletler tarafından yasaktır, izinlidir daha doğrusu. Türkiye'de de e, yasaktır. Ancak devlet izniyle bu belli bölgelerde ve ilaç sanayi için üretilmektedir. Bunun dışında e, ekimi kanunen yasaktır. Bugün herhangi bir kimseyle karşılaştığınızda, ona bir şey sorduğunuzda eğer sizi anlamakta, algılamakta güçlük çekiyorsa ya da size pek suratsız baktıysa yahut hiç alakası olmayan bir cevap verdiyse o zaman oho daha bunun afyonu patlamamış diyorsunuz. Bu genel itibariyle sabahlar söyleniyor. İşte afyonu patlamak deyiminin hikayesi böyle. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve varsa düşüncelerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.